Bu da çok güzel. Çok güzel olmuş hatta. Çok duygulandım fotoğrafları görünce. Bir tane seçmek, iki tane seçmek de çok zor. Hepsi birbirinden güzel olmuş. Özellikle Suriye ve İsrail'in Gazze'deki katliam ile ilgili çekilen fotoğraflar içler acısı gerçekten. Suriye'deki o özgürlük mücadelesi. Hepsi birbirinden güzel. Allah razı olsun. Bizi tekrar o günlere götürdünüz. Çok teşekkür ediyorum.